Merhaba. Gaziantep denince aklınıza ne geliyor? Hamamları mı? Baklava mı? Yemekleri mi? Ben size Antep fıstığını anlatacağım. Boz fıstık ile başlayalım o halde. Temmuz ayının sonlarında ve Ağustos ayının on beşine kadar hasat edilen fıstıkların kabuğundan ayrıştırılıp seçilmesiyle elde edilen boz iç Antep fıstığı en kaliteli ve en lezzetli iç Antep fıstığı cinsidir. Boz iç Antep fıstığı hasatı diğer olgunlaşmamış fıstığa göre daha az olduğu için fiyatı yüksek ve değerlidir. Boz iç Antep fıstığının rengi bilinen fıstık içi rengine göre daha yeşil renktedir. Kendine has aroması ve koyu yeşil rengiyle baklava ve dondurma sektörünün olmazsa olmazıdır. Boz iç Antep fıstığı son zamanlarda çikolata sektöründe de çokça tercih edilmektedir. İri taneli olan boz iç fıstığın besin değeri yüksektir. Boz iç Antep fıstığının sağlığa faydaları saymakla bitmez. Dünyanın en eski sert kabuklu meyvelerinden biri olan Antep fıstığının kökeni Batı Orta Asya ve Suriye'den Afganistan'a olan bölgelerdir. Ancak gerek besin değerlerinin yüksek olması gerekse lezzeti bu ürünün tarih boyunca dünyanın birçok ülkesine yayılmasına ve farklı bölgelerde yetiştirilmesine neden olmuştur. Adının geçtiği ilk çağlardan itibaren kral sofralarında dahi kendine yer edinmiş olması Antep fıstığının çok eskilerden beri kültür çeşitliliğinin bulunduğu ve meyve değerinin bilindiği göstermektedir. Konu ile ilgili en eski kaynaklar Antep fıstığının ilk olarak Hititler tarafından Güney Anadolu'nun kültüre alındığı belirtilmektedir. Bu ürün yazları uzun, sıcak, kurak ve kışları nispeten soğuk olan bölgelerde ekonomik olarak yetiştirilmektedir. Yaz aylarında meyvenin gelişebilmesi ve olgunlaşabilmesi için oldukça fazla ve uzun süre yüksek sıcaklık, kış aylarında ise belli bir süre düşük sıcaklığa ihtiyaç duymaktadır. Toprak olarak derin kumlu tınılı bünyede ve kısmen kireç ihtiva eden topraklarda iyi gelişmektedir. Bunun yanında kök yapısı itibariyle başka hiçbir bitkinin yetişemeyeceği sahalarda yaşamını devam ettirebilmekte, hatta ürün de verebilmektedir. Ancak dikilen fidanın çabuk gelişmesi, erken meyveye yatması, bol ve düzenli ürün verilmesi için toprak şartlarının istenilen nitelikte olması ve bakım işlerinde iyi yapılması gerekir. Ancak tam randıman on beş yirmi yıldan önce alınmaz. Fıstık ağaçları bir yıl meyve verdikten sonra ertesi yıl ya daha küçük meyve verirler ya da vermezler. Yaprakları geniş griye çalar, üç ila beş arası damarları vardır ve iki dört inç civarı bir uzunluğa sahiptir. Meyvelerinin rengi pembemsidir. Dikdörtgen çekirdek bir veya yarım inç uzunluğunda ve fil dişi renginde bir ince kabuk tarafından korunur. Çekirdeğin rengi sarı ve yeşilin tonları arasında farklılık gösterir. Faydalarından kısaca bahsetmek gerekirse antioksidan bakımından zengindir. Antioksidanlar sağlığımız için çok ciddi bir önem taşımaktadır. Hücre hasarını önler ve kanser gibi hastalık riskini azaltmada önemli bir rol oynarlar.
Antep fıstığı çoğu kuru yemiş ve tohumdan daha fazla antioksidan içerir. dört haftalık bir çalışmada günde bir veya iki kez Antep fıstığı yiyen katılımcılar, Antep fıstığı yemeyen katılımcılara kıyasla daha yüksek lutein ve tokoferol seviyelerine sahip oldular. Antep fıstığı gözleri mavi ışığın ve yaşa bağlı maküla dejenerasyonunun neden olduğu hasara karşı korurlar. Proteini yüksek, kalorisi düşüktür. Antep fıstığı en düşük kalorili kuru yemişler arasında yer almaktadır. Protein miktarı çok fazla olmasına rağmen kalori miktarının düşük olması Antep fıstığını oldukça değerli kılmaktadır. Antep fıstığı kalp sağlığını korur. Antep fıstığını düzenli olarak tüketmek vücuttaki kolesterol seviyesini azaltabilir. Antioksidanlar, fitosteroller ve doymamış yağ asitleri sağlıklı bir kalbin teşvik edilmesi için mükemmeldir. Antep fıstığı aynı zamanda arterlerin sertleşmesini ve kan pıhtılarının oluşumunu önleyen bir amino asit kaynağıdır. Göz sağlığı açısından da önemlidir. Antep fıstığı lutein ve zeaksantin gibi karotenoid antioksidanları içerir. Bu antioksidanlar yaşlılarda yaşla ilgili oluşan göz hastalıklarına yakalanma riskini azaltmaya yardımcı olur. Sindirim sistemini korur. Antep fıstığının diğer sağlık yararlarından birisi de gıdaların pürüzsüz sindirilmesine yardımcı olan bir diyet lifi kaynağı olmasıdır. Yaklaşık bir avuç veya otuz gram Antep fıstığı bir porsiyon yaklaşık üç gram diyet lifi içerir ve sindirim sisteminin optimum kapasitede çalışmasını sağlamak için fazlasıyla yeterlidir. Antep fıstığı ayrıca deriden kuruluğu gidermeye yardımcı olur. Doymuş yağ bu yönüyle önemli bir rol oynar. Yağ aynı zamanda aromaterapi ve geleneksel masaj terapisi gibi geleneksel terapilerde bir bileşen olarak kullanıldığı için iyi bir taşıyıcı veya baz yağ olarak da işlev görür. Antep fıstığı afrodizyak özelliği de taşır. İçlerinde bulunan B altı vitamininin zengin kaynağı nedeniyle bağışıklığı arttırır. Güçlü bir bağışıklık sistemi oluşturmaya yardımcı olurlar. Aynı zamanda belirli enfeksiyon ve kanser türlerinin önlenmesine yardımcı olur. Daha fazla bilgi için diğer videolarıma bakmanızı tavsiye ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonunu parçalamayı unutmayın. Hoşça kalın.